Sulu bir meyveyi ısırdığınızı ve bunun mümkün olan en sağlıklı seçimi yaptığınızı düşündüğünüzü hayal edin. Tatlı, rengarenk, doğal. Sağlığınıza nasıl zarar verebilir ki? Ancak iki bin yirmi üç yılında Clinical Nutrition dergisinde yayınlanan bir araştırma, bazı meyvelere karşı uyarıda bulunuyor. Bunlardan bazılarının kan şekerinin şekerli içeceklerden daha hızlı yükselmesine neden olabileceği ortaya çıktı. altmış beş yaş üstündekilerde metabolik sendrom riskinin yüzde elli yedi arttığı belirtiliyor. Bu sendromda birkaç risk faktörü bir arada bulunur: yüksek tansiyon, karın bölgesinde aşırı yağlanma, dengesiz kan şekeri ve dengesiz kolesterol. Kısacası bu durum ciddi hastalıklara zemin hazırlıyor: felç, tip iki diyabet, kalp krizi. En rahatsız edici olanı ise, bunun çoğunlukla sindirime veya genel sağlığa iyi geldiği düşünülen meyvelerden gelmesi. Ama ne mutlu ki bazı meyveler tam tersi etki yaratıyor. Kalbi korumaya, kan şekeri seviyesini dengelemeye, hafızayı geliştirmeye ve hatta zihinsel gençliği desteklemeye yardımcı olurlar. Önemli olan tüm meyveleri beslenmenizden çıkarmak değil, hangilerine öncelik vereceğinizi bilmektir. Gelin hep birlikte karar verelim, işte hangi meyveler sevilmeli, hangilerinin dikkatli tüketilmesi gerekiyor. Avokado, yağ içeriği nedeniyle genellikle kaçınılan bir meyvedir. Ancak tekli doymamış yağ asitleri, özellikle oleik asit açısından zengindir. Bu sağlıklı yağlar kötü L D L kolesterolü düşürür ve iyi H D L kolesterolü artırır. Yaşlılar için gerçek bir kalp damar kalkanıdır. Avokado ayrıca muzdan daha fazla potasyum içerir. Bu mineral özellikle sodyumun etkilerini dengeleyerek kan basıncının düzenlenmesine yardımcı olur. Damarların daha esnek olmasını sağlayarak kalbi rahatlatır. Bu meyve aynı zamanda göz sağlığı için değerli bir antioksidan olan lutein kaynağıdır. Yaşlılarda görme kaybının önde gelen nedenlerinden biri olan makula dejenerasyonunun önlenmesinde rol oynar. Bir diğer avantajı, iyi yağların varlığı A, D, E ve K vitaminlerinin emilimini kolaylaştırır. Bu vitaminler vücudun en iyi şekilde çalışması için gereklidir ancak etkili bir şekilde emilebilmeleri için yağlara ihtiyaç duyarlar. Avokado günlük hayata rahatlıkla uyum sağlayabilir. Tostunuzun üzerine sürerek, salatalarınızda kullanarak, smoothie'lerinize katarak veya tek başına tüketebilirsiniz. Faydalarından yararlanmak için günde yarım avokado tüketmek yeterlidir, ancak aşırıya kaçmayın. Elma basit bir meyve olmasına rağmen besin değeri açısından oldukça zengindir. Bağırsak mikrobiyotasını besleyen çözünür bir lif olan pektin içerir.
Dengeli bir mikrobiyota bağışıklık, sindirim ve hatta ruh hali için olmazsa olmazdır. Ayrıca iltihap giderici ve kalp koruyucu etkileri olan bir flavonoid olan kuersetin içerir. Elma orta düzeyde glisemik indekse sahip olduğundan kan şekerinde ani yükselmelere neden olmaz. Ayrıca tokluk hissi vererek iştah kontrolüne yardımcı olur. Elma ısırmak aynı zamanda tükürük salgısını da uyararak ağız hijyenine katkı sağlar. Atıştırmalık olarak, kahvaltıda veya tatlı olarak gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz çok yönlü bir meyvedir. Nar çoğu zaman arka planda kalır ama bu bir hatadır. Punikalagin adı verilen güçlü antioksidanlarla doludur. Bu bileşikler iltihabı azaltır, atardamarları korur ve hücresel yaşlanmayı yavaşlatır. Nar suyunun düzenli tüketiminin kan basıncında önemli bir düşüşle ilişkilendirildiği görülmüştür. Hafızayı da güçlendirir. Ücrada yapılan bir araştırma, günlük olarak nar suyu içen yaşlı insanların sözel hafıza testlerinde daha iyi performans gösterdiler. Eğer çekirdek sevmiyorsanız, saf meyve suyunu, ilave şeker içermeyen veya gıda takviyesi olarak ekstraktlarını tercih edebilirsiniz. Ancak narın bazı ilaçlarla etkileşime girebilmesi nedeniyle doktorunuza danışmanız önerilir. Yaban mersini, ahududu veya böğürtlen gibi meyveler gerçek süper besinlerdir. Hücreleri koruyan ve beyin sağlığını iyileştiren antioksidan pigmentler olan antosiyaninler açısından zengindirler. Bu bileşikler nöronlar arasındaki iletişimi artırıyor ve beyin iltihabını sınırlandırıyor. Annals of Neurology dergisinde yayınlanan bir araştırma, haftada iki porsiyon yaban mersini yemenin beyin yaşlanmasını iki virgül beş yıl yavaşlatabileceğini gösterdi. Meyveler ayrıca kan basıncını iyileştirir, genel iltihabı azaltır ve kan şekerinin daha iyi kontrol edilmesine yardımcı olur. Lif bakımından zengin olması nedeniyle uzun süreli tokluk hissi sağlar. Taze olarak, dondurulmuş olarak, smoothie veya sade yoğurtla tüketilebilir. Kurutulmuş olanlardan uzak durmak en iyisidir, çünkü bunlar genellikle çok tatlıdır. Öte yandan bazı meyveleri daha dikkatli tüketmek gerekiyor. Örneğin üzüm, çok fazla şeker ve çok az lif içerir. Sadece bir fincanında yirmi üç grama kadar şeker bulunabilir. Lifin tokluk hissi yaratmayan, neredeyse çikolata gibi bir şey.
Diyabet veya prediyabeti olan yaşlılarda bu durum kan şekerinde tehlikeli yükselmelere neden olabilir. Ayrıca organik olmayan üzümler çoğunlukla kabukları aracılığıyla yutulan pestisitler ile işlenmektedir. Kayısı, incir, hurma veya kuru üzüm gibi kuru meyveler sağlıklı görünebilir, ancak aldatıcıdır. İçlerindeki şeker oranı son derece yoğundur, çünkü sularının tamamını kaybetmişlerdir. Bir avuç kuru meyve, büyük bir bardak gazozun içerdiği şeker miktarına eşdeğer şeker içerebilir. Ayrıca, bazı kişilerde, özellikle astımlılarda alerjik reaksiyonlara neden olabilen koruyucu madde olan sülfitleri de sıklıkla içerirler. Çok fazla miktarda tüketildiğinde aşırı kalori ve kan şekeri tüketimine yol açabilmektedir. Hassas kişilerin olgunlaşmamış muzlardan uzak durması gerekir. Hassas bağırsakların sindirmesi zor olan dirençli nişasta içerirler. Bu durum şişkinliğe, sindirim rahatsızlığına veya kabızlığa neden olabilir. Muzlar olgunlaştıkça daha kolay sindirilebilir hale gelir ve besin değeri kazanır. Daha iyi sindirim rahatlığı ve optimum antioksidan alımı için kahverengi lekeli olanları seçin. Son olarak greyfurt, tedavi gören kişiler için özellikle hassas bir meyvedir. İlaç metabolizmasında önemli bir enzimi inhibe eden furanokumarin adı verilen maddeler içerir. Bunun sonucunda bazı ilaçlar daha güçlü veya toksik hale gelir ve ciddi yan etki riski artar. Bunlar arasında statinler, antihipertansifler, bazı antidepresanlar ve kalp ritim bozukluklarına yönelik ilaçlar yer alır. Az miktarda greyfurt bile etkileşime girmeye yetebilir. Bu nedenle tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışmanız gerekmektedir. Bu düzenlemelerin etkilerini çok sayıda tanıklık doğruluyor. Emekli Carol, üzüm yerine yaban mersini tükettiğinde kan şekerinin düştüğünü gördü. Öğleden sonra kendini daha uyanık, daha az yorgun hissediyordu ve şeker istekleri daha azdı. yetmiş yaşındaki Ted, her sabah yarım greyfurt yiyordu, iyi bir seçim yaptığını düşünüyordu. Ancak bu meyve hipertansiyon tedavisinin yan etkilerini daha da artırdı. Tedavisini değiştirmeden yerine bir elma veya yarım avokado koyduğunda sağlığının düzeldiğini gördü. Bu küçük değişiklikler günlük yaşamlarında büyük fark yarattı. Sonuç olarak, tüm meyveler, özellikle belli bir yaştan sonra, aynı değildir. Lif oranı yüksek, şeker oranı düşük ve antioksidan açısından zengin meyveler, çilek, nar, elma veya avokado önerilir.
Üzüm, kuru meyveler, yeşil muz veya greyfurt gibi diğerleri ise sağlığınıza bağlı olarak ölçülü tüketilmeli veya kaçınılmalıdır. Meyvelerinizi akıllıca seçerek enerjinizi, sindiriminizi, kalbinizi ve hatta hafızanızı destekleyebilirsiniz. Herkesin iyi yaşlanması için basit, doğal ve erişilebilir bir stratejidir.